Benim de çorbada herhalde küçük bir tuzum var. Çünkü Kasım ayında hiç unutmuyorum. Bir Diyarbakır ziyaretimizde depoyu gezdik. Akşam vaktiydi, biraz geç saatlerdi. Tam çıkarken dedim ki hani bir geldik bir Kıbrıs'a, bayilerle tanıştık, ettik, sohbet ettik, bir toplantı yaptık. Bunun devamı nerede yani? Şimdi sene bitiyor. Hep kazan kazan olmuyor değil mi? Biraz da paylaşmak lazım grubumuzda. Bu arkadaşlarla kazanıyoruz. Biraz kendimizi anlatmamız lazım. Biraz siz kendinizi anlatmanız lazım. Yapalım mı diye Sebahattin Bey'le konuştuk kapının önünde. O akşam bir el sıkıştık, karar aldık ve akabinde çok daha bizim beklentimizin ötesinde bir grup toplayarak sağ olsunlar. Burada bizi buluşturma fırsatı verdiler. Kendilerine sizlerin huzurunda bir kere daha hem şirketim hem kendi adıma teşekkür ediyorum Agüloğlu ailesine. Sunuma geçerken Burak Bey çok güzel bir ekonomik profil çizdi, bizlerle paylaştı. Ben de aslında şu günlerde yoğun şey yapıyoruz, bayi ziyaretleri ve yılbaşı olması dolayısıyla
Birazdan ben Cihangir'deyim, saatine sorabilirim.
en çok konuştuğumuz konu 2015 yılında işler nasıl olacak? Bu sene nasıl olacak? İnanın bu sadece bizim sektörümüzde değil. Hani turizmciyle, otelciyle de konuşsan aynı, restorancıyla da konuşsan aynı. Hasbelkader kimle tanışsan hep soru bu. 2015 nasıl olacak? Niye bu soru soruluyor sıkça? Çünkü zor bir seneden geçtik. Zorluk sadece ekonomik koşullardan da değildi. Gerçekten hem siyasi hem yani doğal afetten tutun, maden kazasından tutun, kuraklıktan tutun, olabilecek her şey muhtelif şekillerde karşımıza çıktı. Da bu 2013'ün sonundan başlamak üzere çıktı. Temel arkadaşlar, hiçbirimizin uzak duramayacağı bence 4 tane temel kriter gündemimizi, ekonomik hayatımızı, dünyadaki 4 temel kriter belirliyor. Bunlardan birisi biliyorsunuz FED dediğimiz şey, Amerikan Merkez Bankası. Amerika'daki durgunluğun arkasından bunlar ayda 80-85 milyar dolar para piyasaya süreceğiz diye bir çıktılar ve dünyada bir sıcak para sarhoşluğu yaşattılar herkese. Herkese bir bolluk, ferahlık sağladılar. Arkasından da hatırlıyorsanız 2013'ün sonunda bunu keseceğiz dediler. Keseceğiz deyince ne oldu? Bütün böyle gelişmekte olan ekonomiler, bu sıcak paraya alışmış ekonomiler bu işten ciddi derecede etkilendi. Herkese döviz fiyatları dalgalandı. Arkasından işte enflasyonlar yükseldi, düştü falan. Yani dört temel kriterden gündemimizi etkileyen biri bu. Fakat artık bunun tarihi, kaçınılmaz gelecek değişikliği belli. Hani piyasalar bundan etkileneceği kadar etkilendiğini düşünüyorum. Arkasından çok önemli bir değişik gündem. Bu bizim lehimize olan bir gündem. Petrol fiyatları ile ilgili.
Yani bundan 10 sene önce 40-50 dolarlardan işte 100-120 dolarlara çıkmış petrol hiç bir kimsenin gündeminde yokken biraz hükümetin de şansı belki pat diye gene bir 50 dolarlara 60 dolarlara düştü hızla. Bu hem hükümetin şansı derken bizim memleketimiz için de enerjide dışa bağımlı bir ülke olarak çok ciddi bir cari açığa katkısı olan bir gelişme oldu. Bu ikinci kriter çok etkileyen gündemimizi. Üçüncü kriter olarak da Amerika'nın Merkez Bankası'nın uygulamasından sonra Avrupa'da bir Avrupa Merkez Bankası'nın da aynı söylemle yola çıkışı oldu. Bunlar da aylık işte belli bir miktar euroyu, hatta toplamda işte 1 milyar euroyu belli bir zaman içinde piyasaya sunacaklar. Bu bizim için çok olumlu bir gelişme. Çünkü yakınımızda olan bir bölgedeki bu para arzı mutlaka bize dolayısıyla daha az risk olan, coğrafyamızda daha az risk olan bize bir olumlu katkı sağlayacak. Bir dördüncüsü de temel kriter, dünyada hepimizin bildiği bir siyasi otorite kurma çabası var. Bu gerek Amerika ile Rusya arasında, Amerika ile Avrupa arasında bir güç savaşı, güç dengesi. Burada bütün ekonomik koşulları da bu aslında temelinde etkileyen bir gündem. Yani biz 2015'e girerken gene olumlu ve olumsuz olmak üzere bu koşulların etkisiyle gireceğiz. Bir de ülkemizde bununla birlikte, bu ekonomik koşullarla birlikte bir siyasi gündem var. 2014'te çok sıkça yaşadık seçim dolayısıyla. 2015'te de bir seçimler var önümüzde. Dolayısıyla hem kendi içimizde hem de yakın coğrafyamızdaki bu siyasi hareketlilik bizim işlerimizi etkileyecek. Fakat ben özetle yani konuşmalarımda hep şunu söylüyorum. Dünyada bir matematik diye bir olay var, istatistik diye bir olay var. Yani her şey 2014'teki kadar olumsuz aynı sene bir daha bir araya gelmesi imkansız. Dolayısıyla her halükarda hani petrol fiyatını ve Avrupa'nın para arzında düşünürseniz mutlaka biraz daha iyi olacak. Ama mükemmel mi olacak? Bizim ekonomilerimiz böyle çok istikrara kavuşması için daha bir orta vade süreler lazım. Yani çok mükemmel olmayabilir ama 2014 kadar da kötü olmayacak bir sene havası var. Ve nispeten işte Filli Boya ilk bağlantıyı açıklayan grubumuz içindeki markamız. Yani oradan aldığımız enerji, pazarda gezerken insanlardaki umut. Hani bu sene daha bir olumlu havası var. Gerçekten hani 2014 ile kıyaslarsanız çok daha iyi bir sene olacağını düşünüyoruz biz. Hem grubumuz adına hem memleketimiz adına.
Favori'de neler yapacağız biz bu sene? Bir kere geçen sene başladığımız Favori markasıyla ustaları tanıştırma, ustaları yakınlaştırma gündemimiz vardı biliyorsunuz. Yaklaşık 6300 ustaya gene bayi içi seminer dediğimiz tarzda sizlerin dükkanlarında hem sizlerin yanında olarak hem de daha sıcak bir ortamda seminer çalışmamız vardı. Çok olumlu sonuçlarını aldık ve geçen senenin gündemi bizim ustalara markamızı anlatmakla geçmişti. Bu sene daha bir ürün bazında bilgilendirmeler yaparak gene 7500 ustayı hedeflediğimiz bir seminer programı hazırladık. Markamız adına bir olumlu gelişme de Betex yapılanması. Hatırlıyorsanız 2014'e girerken Favori'nin en önemli güçlerinden biri sahadaki Nalbur dükkanlarının diğer boya dışındaki, boya ve yalıtım dışındaki ürünlerin de tedarikçisi olma söylemiydi. Bunu yeni bir markayla yapmaya karar verdik. Betex markasıyla. Fakat satış koşullarının ayrı olmasından dolayı bir takım aramızda şeyler oldu. Zaman kaybı, enerji kaybı oldu. Çünkü sizler anlıyoruz ki yani bir firmayla bağlantı yaptınız mı ona ayrı ödeme, buna ayrı ödeme, şuna ayrı çek falan düşünmek biraz yoruyor. Biz bu markanın geçiş senesinde böyle bir patinaj yaşadık. Ve bu sene onu da aslında bünyemize tekrar eskisinden daha güçlü olmak üzere kattık. 2015 yılı itibariyle Betex ürünlerini de, Betex'in parkesi, alçısı, fırçası, rulosu ve yeni katacağımız tüm ürünleri de favori bağlantı kampanyalarıyla alabiliyor olacağız. Bu markamıza önemli bir güç sağlayacağını düşünüyorum. Bir de temel neyimiz var? 2014'te biraz zayıf düştüğümüz yalıtım grubu, büyümesinin frenlendiği bir sene geçirdik yalıtım grubunda 2014'te. Çünkü işte bu bahsettiğim siyasi ve ekonomik koşullar dolayısıyla doğru fiyatlama yapamadık sene başında. Fakat sene içinde her ne kadar bu fiyatı tekrar vermeye çalışsak da o kaybı bize geri kazandırmadı. Bunun için bu seneye çok daha dikkatli, çok daha stabil bir ekonomi koşullarında hazırlanıyoruz. Çok daha cazip satış şartlarımız olacak. Boyada seferberlik dedik. Boyada da bizim 2014 yılı başında böyle bir hedefimiz vardı ve gerçekleştirmiştik bu hedefimizi. Rakamsal olarak şöyle bir bilgi vereyim. Türkiye'de inşaat sektörü %8, boya sektörü %4-5 gibi büyürken favori markası tonaj olarak boyada %30 büyüdü. Gerçekten tüm rakiplerimizden belki bir kat, birkaç kat fazla bir büyüme oranı sağladık tonaj olarak. Yalıtımın eksiğini bir miktar boyayla tamamladık. Yani ciromuz sonuçta 2013'e göre ciddi anlamda gene büyüdü.
Boyada da biliyorsunuz seneye biraz pahalı fiyatlarla başlamıştık 2014 yılında. Fakat daha sonra koşulların biraz daha olumlu hale gelmesiyle sizlerle paylaştık kazancımızı ve ciddi anlamda bir geri dönüşünüz oldu bize. Yanımızda oldunuz. Bu boya seferberliğini bu sene de sürdürmeyi planlıyoruz yeni kampanyalarımızla. Ve temel amacımız aslında bizim manifesto olarak adlandırdığımız favorinin var olma sebebi çok kazandırmak. Yani belki Türkiye'nin en çok ciro yapan firması olmak değil ama bayilerin en çok sevdiği firma olmak. Çünkü biliyoruz ki bayiler iş yerlerini sabah açarken para kazanmak için açıyoruz. Dolayısıyla en çok sevdikleri markada herhalde kendilerine en çok kazandıran marka olmalı. Biz bu misyonumuzu koruyacağız. Her markanın kendine göre bir misyonu ve yolu var. Bizim de bayilere teminatımız, sözümüz kazandıran marka olmak. Biraz sonra Tekin kardeşim kampanyayı paylaştığında sizinle Şubat kampanyamızı, size bunu daha net olarak algılatmaya çalışacağız. Kazandırırken tabi biliyorsunuz sadece para kazancı bir yana, bir de çok zengin promosyonlarımızla hem seyahat hem ufak tefek hem evlere hem iş yerlerine belki promosyonlarla zenginleştireceğiz. Temel olarak da fiyatına göre en iyi kalite, en iyi servis ve en iyi kazanç fırsatını sunacağız. Bugün baktığımızda ülkemizde belki 1000'e yakın üretici vardır. Bunun orta ve ekonomik markaları ağırlıktadır sayı olarak. Fakat hiçbir ürünü, yani birinci sınıf dediğimiz, birinci lig dediğimiz, Süper Lig ekipleri dediğimiz Filli Boya servisiyle, Filli Boya sözleriyle, yani bu markalarda biliyorsunuz fiyat garantisi diye bir şey yok. Ürünü çeki verirken alabileceğim mi diye bir garantiniz yok. Fakat bunları hem biz ekonomi fiyat vererek hem de bunları sağlayarak, yani bir Filli Boya yakın servisle edinme şansı sağlıyoruz. Bu memleketimiz adına çok önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Çünkü sektörde sizler de eskisiniz muhtemelen. Birçok böyle ekonomik söylemle girip çıkan markalar oldu. Bunlar sektöre girerken belli vaatlerle giriyorlar. Çıkarken de muhtemel zararlara uğratıyorlar. Hem sektörü hem sizleri. Favori markasıyla hem Filli Boya hizmeti almış oluyoruz hem de uygun fiyatlarla daha çok kazanarak iş yaptığımız bir ürün grubuna kavuşmuş oluyoruz. Bizim ana hedefimiz bunu korumak. Kampanyaları anlatmaya Tekin kardeşimden destek isteyeceğim. Burada ben konuşmama ara vereceğim. Sonlandıracağım hatta. Sizlere 2015'i önce sağlık, sonra bol kazanç. İnşallah seneye burada tekrar buluşma fırsatı vermesini diliyorum. Hepinize iyi toplantılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Tekin Bulut kardeşim.